ChatGPT bu konuda bir harika çıktı. Bana bir cilt bakım rutini oluşturur musun dedim. Her gün ne yapmam gerektiğini yazdı ve öncesinde bana çok güzel ürün önerileri sundu. Ve hepsinin hangi işe yaradığını tek tek bana anlattı. Görüşmemiz birkaç gün sürdü diyebilirim ama sonunda çok güzel bir tablo oluşturduk. Ürünlerden ilki cildime uygun bir temizleyici, nemlendirici. Bu markayı ilk kez ChatGPT sayesinde duydum. Böyle bir tonik, niasinamid, hyaluronik asit. Tabii ki olmazsa olmazımız güneş kremi. Bu zaten benim çok uzun zamandır kullandığım bir güneş kremiydi. O da bunu önerdi. Temelde bakım bu ürünlerden oluşuyor. Ama bir de bana haftada bir uygulayabileceğim, ev şartlarında yapılabilecek hydrofacial bakım gibi bir şey önerir misin dedim ve tabloya onu da ekledi. Onu da şu şekilde yapmamı önerdi. Birkaç tane de maske aldım. Benim aldığım maskeler Frudia'nın maskeleri. Farklı farklı markalar da önermişti. İlerleyen zamanlarda onları da denemeyi düşünüyorum. Birçok ürünü ilk kez kullanacağım. Ürünlerin de tek tek incelemesini daha sonra yapmayı düşünüyorum. Bir ay boyunca cildimin nasıl değişeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. Siz de merak ediyorsanız beni takip etmeyi unutmayın.